Niye güldünüz? Biz kaçırdık Özen'i dinlerken. Ay söyleyin biz de gülelim ayol.
Özen Hanım bir şey söyledi.
Siz zaten alışkınsınız benimle dalga geçmeye.
Safiye Hanım da bir an şu an aç karnımı doyuruyorum dedi de ona biraz şey oldum, aç karnımı deyince o kriz yaptı.
Ha, ona güldünüz. Peki.
Aç karnımı doyuruyorum, size cevap veremeyeceğim dedim.
Yani birbirleriyle şey yapacaklardı da.
Peki. Evet Hüseyin, seni de dinleyeyim ana yemekle ilgili.
Eliza Hanım yine elinize sağlık. Yalnız şöyle bir şey var. Bizde pek balık tüketilen bir il değil açıkçası. Ben de gerçekten hani Özen Hanım gibi pek balığa hakim birisi değilim.
Hı hı.
Ama bana göre hani balığın, daha doğrusu hani görmediğim bile bir balık diyebilirim bunun için size açıkçası.
Pişmesi nasıl? Hiç hayatınızda görmediniz mi?
Evet, hamsi dediği gibi balık restoranı da yine yöresel bir restorandı orası da.
Restoranda çalıştım dediniz, hiç mi görmediniz? Ha, anladım.
Hani balığın şu kısmında böyle bir hani pişmeden sonuçta biraz da anlar insan hani en azından. Şu kısımlarında pişmeyle alakalı bir sıkıntı yok da.
Yok, siz anlamıyorsunuz. O balığın en güzel yeri, yağlı yeri.
Burası mı?
Evet, yağlı yeri.
Ha, dediğim gibi hani
Yani anlamadığınız için öyle.
Somon biraz yağlı bir balık, evet.
anlamadığımız dediği gibi Özen Hanım'ın
Yağlı balık çok güzel bir yeridir.
Lezzeti hoşuna gitti mi?
da yok. Hayır, yenilebilecek bir şey değilmiş bu bana göre hani.
Yani en azından benim damak tadıma göre değil.
Yenilebilecek bir şey değilmiş demeyelim. Öyle yaptığım gayet de yenilebilecek bir balıktır ama hani buradaki balığı konuşuyoruz.
Tamam işte bizim tüketebileceğimiz, aynen bizim tüketebileceğimiz hani gıda maddesi ya da ne bileyim işte faydalı bile olsa.
Gıda maddesi mi?
Protein diyelim ona.
Ha, bir de şöyle bir şey var.
Balığa.
Bizim bir tek
Gıda maddesi.
Yani
bildiğimiz bir şey var, o da Balıklı Göl.
Oo Hüseyin.
Onun balıkları da yenmiyor zaten. Şanlıurfa'da Balıklı Göl var, onun da balıkları yenmiyor.
Siz kebaptan başka bir şey yememişsiniz anladığım kadarıyla.
Kebaptan başka bir şey değil.
Balık sevmiyorsunuz.
Urfa'da annelerimiz içli köftedir, şudur budur veya burada annemle yaşıyorum ben.
Tamam, işte doğu yemeklerinin haricinde
Birçok yöresel yemekler. Bulgur, kıyma et, hani çiğ köfte.
Keşke biz de dün yeseydik onları da şöyle güzel
Evet.
<laughs> yani
bir masalarla.
Evet, onlar işte
Keşke olsaydı.
Oo Murat.
yoruma hani devam etsem daha iyi olacak
Buyurun.
Peki patates.
galiba. Dediğim gibi hani bana göre bana
Evet.
Patates nasıl?
hitap eden patates gerçekten çok güzel pişmişti.
Aa bak beğendiler.
Ben de beğendim.
Salatada şöyle bir sorun vardı.
Çok güzel.
Gerçekten aşırı derecede bir ekşilik var.
Aklın yolu bir.
Hani aşırı derecede.
ama roka salatasına nar ekşisi koyduğum için
Sumaktan mı?
Biraz fazla aşırı geldi bana, bilmiyorum.
nar ekşisi ve şey var.
Sumak da var galiba.
Sumak var, evet.
Salatada da aşırı derecede ekşilik geldi yani.
Niye bilmiyoruz ama var. Evet peki Safiye'yi de dinleyeyim.
Ben patatesi çok beğendim. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Karnım doydu 3 günden beri.
siz bizi doyurabilecek misiniz acaba?
Hiç merak etmeyin.
Hiç zannetmiyorum.
Sizi değil, arkanızdan misafir de getirebilirsiniz. Onları da doyururum. Problem yok.
Onların
Evet.
Oo!
ihtiyacı yok, onların
Çağırın
Onları da
ihtiyacı
konu komşu
doyururum.
yok.
Hiç problem
emmi ümmü kim varsa
Sizin varsa ben
değil.
herkesi çağırın.
açığım, buyurun.
Peki devam et Safiye yemek yorumuna.
Yok, teşekkür ederim. Gördük sizin menüyü.
Sizinkini de göreceğiz.
Patatesi beğendim. Lütfen bir müsaade edin. Eliza Hanım, yorum yapıyorum. Bakar mısınız?
Dinliyorum, siz konuşabilirsiniz.
O zaman göz teması kuralım. Daha duygusal oluyor.
Yok, ben sizin artık muhatap o seviyeyi sizleştiniz. Benim gözümden düştünüz.
Yani bu yorum yapmam seviyesizlik mi oluyor sizde?
O yüzden ben sizinle göz kontak. Dinliyorum, dinliyorum.
Ama olmaz ki Elizacığım, sen de bugün ev sahibisin.
Siz demek ki Özen Hanım'a söylediklerimi size söylemiş olsaydım aman Allah'ım belki de burası kafamıza geçmişti.
Evet balık nasıl?
Yani öyle. Balık pişmesi iyi ama baharatı o şeyi Özleşmesi diyeyim yani hoşuma gitmedi. Salata bu hepten vahim yani. Özen Hanım'ın salatasından bari örnek alsaydın da birazcık da ona benzer. O da güzel değildi.
Taktı bana.
Of.
Ama yani bu koca koca maydanozlar bunları herhalde bıçağın ağzı kesmedi. Ya da bilmiyorum çabuktan böyle elinizde kopardınız. Yani soğanı da bir 4'e 5'e böldünüz herhalde. Atmışsınız yani bu salata değil yani. Salata değil.
Bitti mi?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Peki eline sağlık. Verelim Eliza.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Şimdi bisküvili kup mu vardı?
Evet.
Şunu da direkt içine bırakayım mı?
Evet.
Daha kolay olur.
<laughs> Yani Safiye Hanım'ın olduğu ortamda gerçek yüzü çıkmaması mümkün değil. Eliza Hanım'dan bahsediyoruz. Yani ne kadar naif hanımefendi bir insanı bile çıldırttıysa çok normal buluyorum. Safiye Hanım'dan bahsediyoruz. Eliza Hanım bence şarkı söylesin, yemek yapmasın. Yani haksız mıyım arkadaşlar?
Safiye zaten bununla ilgili görüşünü belirtti. Artık zaten daha ne desin bilemedim.
Evet yani şok olacaksınız ama bu konuda haklısınız. Aynı görüşteyiz.
Ah, Özen'le Safiye aynı konuda buluştular.
Yani şok zaten kendisi şok olduğu için şaşırmıyorum artık.
Ortak fikre vardılar. Hemfikirler.
Yani Safiye Hanım'a muhatap olmaya bile değmez. Karakteri, kişiliği oturmamış daha. Nerede ne konuşacağını, nerede ne cümle kuracağını bilmeyen bir insan.
Yani masa hiçbir şey yok. Yani ne yemek var, ne servis var, ne bir misafirperverlik var. Bir şey konuşuyorsun kafasını çeviriyor yani. Sen konuş kimsin havasında. Yani tam bir fiyasko.
Sana ben haddini bildirmesini bilirim. Senin iyice suyun ısındı.
Şöyle bir şey var. Şimdi haklı, ben de hep onu söylüyorum. Bir makas olmalı.
Allah korusun.
Şimdi burada iki tane şey var eksik olan. Biri bir yemek, diğeri de masa. İki önemli şey. Aha, tatlı geldi.
Eliza Hanım, daha yemeklerimizi önümüzde almadan servis yapmanız doğru değil ama.
Tatlı geldi ve yeni geldi. Yemek, Eliza Hanım yemeklerimiz burada.
Bekliyoruz dediniz, bekletmedi işte.
Daha burada. Bekletmedi, evet.
Teşekkürler.
Ha, o yüzden getirdi. Tatlıyı getirecek, yemekleri alıp gidecek.
Üzüm değil mi bunlar?
Evet.
Üzüm, muz, dondurma. Puding mi bu?
Puding değil. Muhallebi, çikolatalı, bitter çikolatalı muhallebi.
Ha, bitter çikolatalı muhallebi. Okey.
Kup.
Tamam.
Yani bu şey değil, puding değil, hazır değil.
Kup yaptım. Altında bisküvi var.
Aynen.
Okey. Tamam. Tatlı beğenildi galiba kimsenin sesi çıkmadığına göre.
Yok, üzümlerin çekirdeğinden konuşamıyorum. Çiğnemekten. Keşke üzümlerin.
İlk görünce ben de büyük bir yaban mersin zannettim ama.
Evet. Evet, ben de öyle zannettim ama çekirdekten yemedim.
Blueberry.
Yeah, that's right.
Blueberry, gel berry yer, gel berry. Evet, Safiye.
Kara üzüm çekirdeği de faydalı bu arada.
Yani bildiğimiz muhallebiden yapılmış.
Çok.
Muhallebisi lezzetli geldi bana ama ne yazık ki bu tatlı da kurtaramayacaksın bugün.
Dedi ama.
Dedim ve sustum. Elinize sağlık.
Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Net konuşabilir misiniz?
Şu üzümler olmasaydı bir görüntü Nasıl denir?
Görüntü gayet şık yani.
Görüntü hoş değil. Yani ben görüntü bilmiyorum, benim gözüm hoş gelmedi.
Neden şık, hoş değil? Meyveli kup yani bu. Neresi?
Yani dondurma ne alaka bunun üzerine?
Açıklayın neresi olduğunu.
Yani muz, üzüm, dondurma.
Sıcak bir mevsimdeyiz, hava sıcak, ferahlayalım diye koydum.
Okey ama hani hepsini bir arada koymaya gerek yok.
Rahatsız mı etti sizi Safiye Hanım?
Evet.
Şekerin lezzeti güzel, şekerin kıvamı, tadı güzel ama görüntü hoş değil demem gibi bu tatlı da sizi kurtaramayacak. Özür dilerim.
Evet. Hüseyin?
Elinize sağlık.
Elinize sağlık Eliza Hanım. Hani ne kadar şerbetli tatlı yapmama rağmen pek Urfa'ya ait bir tatlı olduğu için yapmaya kalkıştım. Belki oldu olmadı, orası önemli değil. Tatlı görseli de çok güzeldi, tadı da çok güzeldi. Zaten gördüğünüz gibi bitirdim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki. Özen?
Şimdi şöyle, bitter tabii normalde acı olur. Yani kısacası uzatmayayım. Evet, tatlınızı beğendim ama sizden ben hani 11 yaşında baklava açtım dediniz ya, beklentim daha yüksek olurdu.
Şimdi burada zaman kısıtlı olduğu için Özge Hanım gerçekten hani baklava, Özen Hanım pardon.
Özen.
Baklava yapmak için yeterli bir süremiz yok. O yüzden de benim şimdi mantım vardı, çok meşakkatli bir yemek.
Var. Yapanlar oldu. Çok yapan oldu. Evet.
O yüzden de finalde de hani yapılması daha kolay bir yemek, tatlı tercih ettim. Açık açık da söylüyorum yani.
Tabii senin tercihin. Tabii ki canım. Herkes yapacak diye bir kaydı yok.
Önemli olan lezzeti nasıl, beğendiniz mi, tadı nasıl?
Evet.
Beğenmiş. Murat?
Afiyet olsun.
Şimdi bu tatlı gene beni çocukluğuma götürdü. Muhallebinin kıvamı güzel. Elinize sağlık. Ama tabii ki üzümler hiç olmamış.
Afiyet olsun.
Keşke çekirdeklerini çıkarsa ama bu tür tatlarda üzüm bence
Ama çekirdeklerini çıkartmak yani.
Yani şimdi bu
çok kolaydır.
Ben şimdi
bir tatlı yapmışsın Elizacığım.
Çok kolaydır.
Muz ağır, üzüm ağır, çikolata var, bisküvi var. Bir de dondurma var. Şimdi yaz aylarındayız. Ne kadar güzel hafif meyveler varken ne gerek vardı üzüm ve muz en ağırlarını, yani en ağırlarını koymuşsun, en şekerlerini koymuşsun. Daha fresh olacaksın ki bir şey istiyor bu tatlıları biraz hafifletmek için. Pastalarda da yapılır, işte kuplarda da birazcık daha fresh meyveler falan koymalıydın ki birazcık hafifletsin diye. Şu çok ağır olmuş.
Yaz sezonundayız. Güzel bir çilekle, kırmızılıklarla süsleyebilirdiniz. Çok da güzel olurdu.
Yoksa muhallebinin falan tadı güzel, onda bir
Evet.
Evet, muhallebinin
sıkıntı yok.
Kesinlikle güzel.
maalesef markette yoktu çilek, o yüzden
tadı güzel şekerin.
Çilek değil de başka bir sürü meyve var.
mevsimsel.
O kadar çok meyve var ki şu an, yani yaz ayındayız. Neyse eline sağlık diyelim, açık oylamaya geçelim.
Sağlık.
Afiyet olsun.
Buyursunlar.
Ben bugün yapılan yorumları, ben o kadar uğraşlı, bakın kaç çeşit çıkartmışım. Bir tek cevizi eksik çıkmış. Bunun üstünden yaptıkları yorumlar çok ağırdı yani. Haksızlık yaptılar. Hiç kimse bir ara yemek olarak mantı yapmaz. Ana yemektir çünkü o. Ben ona rağmen ana yemek olarak değil, ana yemek olarak koydum. Ve bunun finalinde tatlı olarak baklava bekliyorduk diyorlar. Yani sırf burada moral bozmak için, yıpratmak için söylüyorlar ama sonuç itibariyle tatlımı da beğendiler. Beğenmemek için kıvırmaya çalıştılar ama hepsi de yedi yani. Benim hak ettiğim en düşük puan 6.